Çok merak ettim. <laughs>
Bak, ben kim oldum şimdi?
Zulu. <laughs>
Evet, Zulu. <laughs> Diyorum ki bir sürü Zulu kafası çizsem. Kutlamaya gelen herkes Zulu oraya geldiğinde yüzüne tutsa. Hepimiz biz Zulu'yuz desek. Bir de böyle görünce çok mutlu olur mu sence?
Bence çok mutlu olur. Bu çok güzel bir fikir tatlım.
<laughs> Çok sevindim beğendiğine Şuşu. Ben hemen bir sürü Zulu çizmeye başlayayım. <laughs>
Abi, Pepeciğim.
Ha? Vur bebe. Ay. <laughs> Ne yaptın bebe?
Ay, ben gerçekten görmedim bardağı Pepe.
Gitti işte bütün resimlerim. Kutlama şaşırttım gitti. Hepsi bozuldu.
Aa, abi çok üzgünüm.
<laughs>
<laughs> Görmedim suyu.
Ben şimdi Zulu'ya ne şaşırtı yapacağım?
Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü. Pepe'nin şaşırtısı bozuldu. Bebe çarptı suya, olan oldu. Çizdi tüm Zulu resimleri, su ile gidiverdi. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü. Ara sıra olur terslikler, gerçekleşmez istenen şeyler. Terslikler insanı üzer, derin nefes al geçer. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna çok üzüldü. Şaşırtıya su döküldü, Pepe buna üzüldü. Pepe başka şaşırtı bulacak, Şila ona yardım.